Dondurma seçimi var.
Komple.
Ay ya kıyamam annem, ver bana, ver ben taşırım. Uf bayağı da ağırmış, yürü. Dondurmalara bakalım şimdi. Hazır mısınız? Dondurma.
Ya neden benim hiç sevdiğim bir şey yok ya?
Dur şu taraftakilere de bakın, belki orada vardır. Ay istediğimiz dondurmayı bulamadık. Burada Magnum var.
Magnum. Ay benim sevdiğim de var.
Sen hangisini seviyorsun?
Şu ortadakini seviyorum.
Nugger mı?
Nugger ben de seviyorum.
Tamam, sana bir tane nugger alalım. Al bakalım Efe.
Ben şanslı şeylerimden birini kullanacağım.
Sen ne alacaksın Rüya? Magnum almayacak mısın?
Yok, ben şanslılarımdan birini kullanacağım ben de.
Unicornet, unicornlu. Anneciğim ama bir şey diyeceğim. O orman meyveli sever misin emin değilim.
Ben bir kere yedim, sevdim de.
Peki tamam, o zaman sen bilirsin. Unicornlu dondurma aldı.
Aa, bu şeyden de var.
Arkadaşlar siz bu arada hangi dondurmaları seviyorsunuz?
Kar tanesi.
Bize yazın yorumlarda.
Aa,
Neler varmış?
topu. Futbol topu var. Pony var.
Aa, futbol topu diye bir dondurma varmış.
Buz kristal var.
Kristal mi? Aa, o nasıl bir dondurma acaba?
Ben içiyorum bunu.
Açacak mısın? Hadi aç Efe. Bir dakika, açma açma açma.
Açma açma.
Rüya açma. Maskemiz var. Maskenin üstünden dondurmayı alamayız. Şeker olur ama.
Aa, minyon.
Burada neler var? Burada büyük dondurmalar.
Minyon. Minyon burada var.
Minyon yok. Hadi bakalım.
Ya.
Bak süt alalım. Bir tane büyük boy süt koyalım.
Senin dediği doğru minyon.
Aa, minyon. Aa, bu mu Efe?
Evet o. Ama arkasındaki.
Ama aldık bugün dondurma. Nasıl arkasındaki?
Arkada bir tane minyon var.
Ben görmedim.
Minyonu seveceğim.
Ben görmedim.
Ay gül dondurmaları da çok.
Gül dondurması mı? O nasılmış anneciğim?
Bak.
Hani? Evet, kornetin gül şeklinde olanlarından o da... Bana dondurma almadı. Kendinize aldınız. Beni unuttunuz.
Sen seçmedin.
Ben nereye alacağım?
<laughs>
Ay bilemedim ya. Magnum mu alsam acaba?
Sana magnum alalım mı?
Bana da Magnum alalım hadi.
Poşet nerede?
Orada.
Sana ikili magnum al.
<gasps> Ya biri aldıysa? Koş Efe koş bakalım. Rüya Magnum'u al gel. Çantamız gitmiş olabilir.
Burada, burada, burada.
Ha. Yani sonuçta parasını ödemedik. Daha birisi almaz ama.
Fotoğraf makinesini de koydum.
Fotoğraf makinesini de koydun. Tamam. Süt aldın mı?
Almadım.
Tamam süt al bir tane. Şu sütten koy bir tane de. Arkadaşlar biz bildiğiniz ev alışverişi yaptık ya. Gittiğimizde bence bizi tebrik etmeliler. Sepeti doldurduk. Sütümüzü aldık. Son olarak ne dedik? Cornflakes. Aldım sepetimi.
Anne ben yiyeceğim.
Tamam çıkınca yiyelim. Hadi gidelim cornflakes seçelim. Yürüyün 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 yürüyün. Sol. Sol sağ sol. Ay bir şey söyleyeceğim. Benim elim gerçekten çok ağır. Ben nasıl taşıyacağım bunların hepsini? Bilmiyorum.
Şunu koyayım mı?
Koy koy. Artık o kadar koyduk. Efe güçlü kollarıyla bana yardım ediyor şu anda. Hadi gidelim.
Biraz
Cornflakes'i bulamadık ya. Aa, ne bulduk ama Efe?
Topu.
Bebek ürünleri. Emzikler, diş kaşıyıcılar, tırnak makasları.
Bu tam bana başlayalım.
Aa, Rüya artık sulu kalacağız sana biberon alıyor kendini. Hadi Efe düşün, hayal et bebeksin. Efe hadi hayal et bebeksin. Hangi biberon senin olsun isterdin? Seç bakalım sen de bir tane.
Ben bunu.
Evet, Rüya'nınki pembe, sade.
Ben bunu.
Efe senin aynen öyle bir tane biberonun vardı biliyor musun? Üzerinde ayıcık ya da tavşan vardı. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Hadi bakalım artık buna ihtiyacımız olmadığına göre koyalım ve cornflakes arayışlarımıza devam edelim. Ne buldum? Şampuan hem de mikrofon şeklinde.
Dalincik.
Dalincik. Al bakalım Rüya eline nasıl şarkı söyleyeceksin.
Oh yeah. Piki piki pa pa
Piçi piçi papa. Hadi. Bu çok <laughs> eğlenceli bir müzik oldu. <laughs> Gerçekten.
Tamam, bundan bundan bundan.
Aa, bunları da mı alacağız?
Almıyoruz be onlardan.
Almayalım ya. Var şampuanımız.
Bizde var onlardan.
Ama bir şey itiraf edeyim mi Rüya? Şampuanın bittiğinde bu darillerden alabiliriz sana da.
Bundan istiyorum. La la la.
Hadi bakalım. Cornflakes aramaya devam.
Dudu.